Selam. Bu videoyu belki atarım, belki atmam, bilmiyorum. Çünkü gözlerim ağlamaktan şiş. Yanımda sarımsak var. <laughs> Yanımda sarımsak var. Açı da kötü. Ayarlama yapamadım çok. Bir gün toparlanacağım. Çok iyi toparlanacağım ama böyle dehşet toparlanacağım ve geri dönüp bu videolarımı izlediğimde kendimi tanıyamayacağım. İyi anlamda tanıyamayacağım yani. Oha böyle zamanlar geçirmişim diyeceğim kendime. O kadar iyi yükseleceğim ki unutacağım bu anlarımı. Bazen yaşadığım bu durumu küçümsediğim zamanlar oluyor. Çünkü etrafımda bir sürü insan zaten benim gibi şeyler yaşıyor. Yani yaşadığımız şeyler farklı olsa bile kafada dönen bu durmak bilmeyen düşünceler, umutsuzluk, kaygı, yani bunlar aynı. Ve diyorum ki herkes yaşıyor bunu. Ve herkes bir şekilde hayatına devam edebiliyor. Yani bir noktada büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama içimde çok büyük bir şey var. Yani kendimi suçlarken buluyorum. Hani büyütülecek bir şey yok, neden böyle hissediyorsun diye kendimin üstüme geliyorum yani. Çok çirkinim ya bir. <laughs> Bir dünkü hali, bir de şu. Aa, boynum ağrıyor. Şuralarım. Of, kasılarak mı uyudum bilmiyorum ki. Ah. Kaşlarımı açtım ya, evdekiler ya ben bu kaşlarıma bir şey süreceğim. Mor şampuan süreceğim, daha üşendiğim için sürmedim. Bok yeşili. Onun gibi olmuş dedi evdekiler. <laughs> Sarımsak şurada çok komik görünüyor. <laughs> Böyle zamanlarda yani kötü bir dönemden geçtiğim zamanlarda keşke Spotify benim için e, üzüntülü şarkıları kaldırsa, engellese ve ben onları hiç açamasam, çünkü ben onları açıyorum. Çok kötü bir duruma daha getiriyor beni yani, böyle daha iyi cümlenin başına alacağım bir dakika. Çok daha kötü bir hale getiriyor beni. Ama ben durduramıyorum onları dinleyip böyle daha da kötü bir hale geleceğim. <laughs> Daha da kötü.
Son kez, yani son, son söylemek istediğim son şey, evet. O süreçte beni yalnız bırakmayan aileme, özellikle ablalarıma, <laughs> ağlayacağım. Kuzenime, anneme, babama, kardeşime, yakın arkadaşlarıma, onlar kendilerini biliyorlar. Çok teşekkür ederim. Belki benim gibi böyle şeyler yaşayan insanların yanında, benim yanımda olan insanlar kadar çok kişi yoktur. Ama eğer benim gibi bu halde kişiler izlerse videomu, etrafınızdaki insanlardan çok kendi kendinizin yanında olmaya odaklanın. Çünkü bu kadar fazla insan varken yanımda ben kendi yanımda olamıyorum. Ama olmaya çalışıyorum. Önemli olan şey de bu zaten. Kendinizi kaybetmeyin. Kaybederseniz de geri bulun. Bu videoda kendime söz veriyorum. Ben kendimi bulacağım. Tamam, sus, drama queen. <laughs> Neşemizi ve umudumuzu geri bulacağız. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler tekrardan. Bugün aslında daha fazla video çekmeyecektim ama ama bu duruma şahit olun istedim. Bu kız, bu kız just unhealthy beslenmiyor. Bu kız et de yiyor.
Oh, boynum. Düzensiz, sağlıksız, ultra sağlıksız, daha da ultra sağlıksız besleniyor olabilirim. Evet. Arada bir midemi şenlendiriyorum yani, böyle bir oha diyorlar. Sağlıklı bir besin girdi <laughs> içeri <laughs> falan oluyor olabilirler. <laughs> Domatesi de çok seviyorum. <clears throat> Bir kere regaldim. Evde domates yok diye ağlamıştım. İşte regal böyle bir şey. <laughs> Hmm. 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 Bu <clears throat> bu yemeğin arkasına bir sigara içilir. Kilo mu alıyorum ben ya? Bu tipim ne? Yok ya, yüzüm ödem topluyor bence, şişiyor falan. Bahaneler bahaneler. <laughs> Siz böyle beni mi izleyeceksiniz ya? Adam olana çok bile. Çok bile bu sağlıklı beslenme beni bir hafta götürür. Sarımsağa merhaba deyin. Soğuk iki kat var. Hem altımda hem üstümde iki kat var. Önümde ısıtıcı açık. Ve soğuk yani. Ya cam balkon bir de hani. Hı. Neyse ya, sıkıldım hadi yeter. Bye. Öpüyorum. Bye. Bye. <laughs>